Merhaba arkadaşlar, uzun bir yerden sonra yeniden hoş geldiniz Brawl Stars videolarına. Arkadaşlar Brawl Stars biraz sıkıcı gelmişti. Hmm, açılması için gereken dört bin beş yüz. Ha. Bura dört bin üç yüz kupa. Doğru. Aa, mister Beans'ten hediye. dört yüz elli altı tane altın. Çok iyi arkadaşlar altın. Yanlış şeye tıkladım. Arkadaşlar yakında yılbaşı geliyor. O yüzden Brawl Stars çok iyi yapacak. Bir dakika. Şuraya bakayım. Nerede? Tek güç ligi değil ki. Arkadaşlar hemen ana hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar. Acaba ana hesabımda açılacak mı? Aa, bir dakika bir dakika. Yok. Hemen buradan da dört yüz elli altı altın alalım. mister Beast. Kim acaba ya? Buradan da on altın, bin yedi yüz seksen altın. Hemen alalım bunu. Çok iyi bir aksesuar. Hem karakter çıkma olasılığı artsın. Dükkanda taş karşılığında gelecek diyorum. Aa, saf gümüş Brock. Benim Brock full mü ya? Hemen Brock'a bakalım. Aa, bir dakika geçmişim. Ha, Brock. Seviye sekiz. Ha, geliyormuş. Eşya. Bunu alalım şuraya. Şimdilik. Hmm. Yok, yapılmıyor. Görevlere bakayım. Kulüp maçı ile ilgili bir şey var mı acaba? Yok. Savaşlara bir geleyim. En son elli iki de evet, yeni savaşçı da yok. Arkadaşlar hemen girelim. Hangi karakterle girsem?
Hız, sağlık, hasar, direnç. Hmm. Çok iyi görevleri olan bir savaşçıyla gireceğim. Sprout'un annenin var. Hmm. Bakalım. İki görevi olan seçeyim. Amber seçtim ya. Amber bir dur. Annenin görevini biraz yapmışım. Tek hesaplaşma. Haritaya bakalım. Nanilik, hemen başlayalım arkadaşlar. Bir tane efsanevi gelsin Brawl Stars'tan kutu açtığımızda ya. Of, Nani de iyi vuruyormuş. Nani üç. Nasıl ya? Nasıl aldı beni o? Bir de beş yüz kupada girmişim ya. Yıldız oyuncular da gelebilir. Aman yıldız güçler işte. Shelly'e bulaşmayacağım. Hemen arkadaş alalım. Orada biri var. Bakın. Ah. Eyvah. Edgar. mister Beast kim arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlara yazın. Martin ölmüş. Ras. Of. Eyvah. Ultili Edgar. Of. Hayır. Hayır. Eyvah. Ah, öldüm. Yetişmedi ya. Neyse. İkincilik de güzel bir sayı. Tam nanilik harita. Nani kolay oluyor. Kolay yani arkadaşlar. Hem bayağıdır oynamadığım için. Ya donuyor internet ya. İnternet donamaz.
mister Beast kim ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir süre Brawl Stars'a ara vermiştim. Ama Shelly. Aa, gör. Beni kandırabileceğini mi sandın? Edgar'ı alır Shelly ya. Şimdi birinci olmam lazım arkadaşlar. Kolay birincilik. O B. Hayır. B alır beni, olamaz. İnternet. İnternet donma. Evet, çok iyi. Ah, Spike mı? Asil Spike, hiç sevmem bu kostümü. Şimdi bir de rank on olayım yani. onuncu sıraya bir de düşeyim. Yahu hasar verip duruyorum. iki yüz yirmi beş verdim ben hasarımı ya. İki görev. Evet. Ah be. Piper seçeyim. Piper olabilir bu ortada arkadaşlar. Yani bana kolay gelir. Aa, Carl ustası. Piper'da ben nasıl alayım ya? Bir de hesaplaşmaya girdim. Bu arada Piper'lık değil.
Hangisinde fazla var? Soygun. Fastates mi? Bir ara patates diye bir harita vardı. Hala var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Dediğim gibi bayağıdır oynamadığım için öleceğim ya. Vurun. Brock sakın. Vur. Evet. Hadi tekrar oyna diyelim. İki görevde atamam lazım. Bu birinin benden alamadığı ne var ya? Evet. Adamlar bütün bize dalıyor. Tamam hadi. Hızlı olun. YouTube on beş dakikadan fazla video yüklenmiyor. Heh. Kötü oynuyor diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Kötü oynuyor diyenler de yazsın. Evet arkadaşlar, kötü oynuyor diyenler yorumlara yazsın. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kaybedemem. Evet arkadaşlar böyle. Brawl Stars'ı unutmuşum biraz. Alışıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben canlı yayın yapamam YouTube'da. Taktiğini bulduk oyunun.
Geliyorlar. Bunlar bizi durduramaz. Öldürdü bile. <laughs> Vur. Tik tak ne ya? Eyvah. Oh, yüzde bir kala. Evet arkadaşlar. Çok seri bir şekilde oynuyoruz. Bu savaşta kazanalım arkadaşlar. Üst üste beş savaş kazanıyoruz. Bir de karakter versin. Hadi. Sandy var arkadaşlar ya. İşe yaramadı. Aa. Sandy. Eyvah arkadaşlar. Ultisini başka bir karakter zannediyorum. Barley vur vur. Barley evet. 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 Barley çok iyisin. Barley ölüyorum Barley. Brock. Hadi. Hadi hadi hadi. Hayır be. Evet arkadaşlar. yüz seksenlik görev mi? Daha dokuzu bile yapamamışız. Piper'la bir savaş kazanmamız lazım. Evet arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyoruz. Piper'la düşman yok etmek zor ya. Ya o Brockgil'den çıktım ya. Aa. Havada kalıyorum ya.